bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz otuz dört Semih Ofset Sek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Semih Ofset Sek Yayınları sayfa yüz otuz dört A. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başında D, yanlış olanların başına yanlış yazınız. Yanlış cümlelerin doğrularını altlarındaki satırlara yazınız. bir. Doğru, saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda atılmış bir adımdır. İkinci yanlış, Türk Medeni Kanunu ile miras paylaşımında erkeğin payı arttırıldı. Üçüncü doğru, Erkanı Harbiye vekaleti kaldırılarak Ordu Yönetimi Genelkurmay Başkanlığı'na bırakıldı. Dördüncü doğru, Türkler İslamiyet'in kabulünden sonra Arap alfabesini kullanmaya başladılar. Beşinci doğru, halkın yeni harfleri öğrenmesini sağlamak için millet mektepleri açıldı. Altıncı doğru, Türk Tarih Kurumu tarih alanında çalışmalara öncülük etmesi için kuruldu. Yedinci yanlış, ülkemiz ilk olimpiyat madalyalarını bin dokuz yüz yirmi dört olimpiyatlarında aldı. Sekizinci yanlış, bin dokuz yüz otuz beş yılında hafta sonu tatili cuma gününden cumartesi gününe alındı. Dokuzuncu yanlış, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile limanlarımızda gemi işletme hakkı Türk denizcilerine tanındı. Onuncu yanlış, Erzurum Kongresi'nde Türkiye'nin gelecekteki ekonomik hedefleri belirlendi. On birinci doğru, bin dokuz yüz yirmi beşte çiftçilerden alınan aşar vergisi kaldırıldı. On ikinci yanlış, salgın hastalıklara karşı aşı üretmek için numune hastaneleri kuruldu. B. Aşağıdaki soruların cevaplarını boş bırakılan yerlere yazınız. Birinci Saltanat hangi gelişmenin ardından kaldırılmıştır? Cevap, Saltanat, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Osmanlı İmparatorluğu'nun sona ermesinin ardından kaldırılmıştır. İkinci Ankara'nın hangi özellikleri başkent ilan edilmesinde etkili olmuştur? Cevap, Ankara'nın iç bölgelerde olması, stratejik konumu ve milli mücadele merkezi olması etkili oldu. Üçüncü Halkçılık ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar nelerdir? Cevap, halkçılık ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar, toprak reformu, Türk Dil Kurumu, ekonomi politikaları, milli eğitim reformları. Dördüncü Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılmasıyla bu bakanlığın yerine hangi kurumlar kurulmuştur? Cevap, Din İşleri Yüksek Kurulu ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. bir ikinci Sınıf Semih Ofset Sek Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa yüz otuz dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.